Günaydın TRT Haber'den merhaba. Bizi TRT Radyo Haber'den takip eden değerli radyo dinleyicilerimize de ayrıca günaydın diyelim. 9 Ocak Cumartesi bugün. Saatler 7'yi gösteriyor. Günaydın hafta sonunda yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 3 saat boyunca karşınızda olacağız. Önemli gündem başlıklarına bakacağız. Koronavirüs başlığına bakacağız. Kültür, sanat, doğa, spor haberlerimiz var. Gazete başlıkları var. Bu 3 saat boyunca dolu dolu bir Günaydın hafta sonu sizleri bekliyor. Hoş geldiniz programa. Evet, koronavirüs başlığındaki haberlerle başlayalım programa. Koronavirüsle mücadele kapsamında son 2 haftada İstanbul ve İzmir'de vaka sayısı %40, Ankara ve Bursa'da ise %60 azaldı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bundan sonra en önemli gündemimiz aşı, birlik olup kazanacağız dedi. Son 24 saatte 184.193 test yapıldı sayın seyirciler. 1291 yeni hasta, 11.479 yeni vaka tespit edildi. Çin'den alınan aşılara yönelik aleyhte kampanyalara Cumhurbaşkanı Erdoğan tepki gösterdi. Milletin bu kampanyalara izin vermeyecektir dedi. Çin'den 50, Almanya'dan 30 milyon doz aşı sipariş edildiğini söyledi. Türkiye'ye gelen 3 milyon doz Çin'in Sinovac aşısı için acil kullanım onay süreci de başladı. Hafta sonu uygulanacak 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması dün akşam başladı. Saat 21'de başlayan kısıtlama pazartesi sabahı 5'te sona erecek. Market, bakkal, manav gibi işletmeler 10-17 saatlerinde açık olacak. İhtiyaçlar yürüme mesafesindeki işletmelerden karşılanabilecek. Evet, devam ediyoruz. Günaydın hafta sonunda sırada gazeteler köşemiz var. Bugünün gazetelerine bakacağız. 9 Ocak Cumartesi gününde gazetelerde ilk sayfalarda hangi haberler öne çıkıyor? Hürriyet ilk gazetemiz. Bugün Hürriyet gazetesinde neler var? Hemen eylem yapanları çok fena sattı başlığı var. Donald Trump 20 Ocak'ta Joe Biden'ın yemin törenine dair akıllardaki soruyu da yanıtlamış oldu. Söylediğimiz gibi katılmayacağım dedi Trump. Biden ise Trump'ın kararını değerlendirdi. Katılmayacak olması iyi bir şey dedi. Temsilciler Meclisi Başkanı Pelosi'den de Trump'a dair dikkat çekici bir hamle geldi sayın seyirciler. Pelosi, Trump'ın nükleer silah kodlarına erişiminin engellenmesi ve savaş başlatmaması için önlemler alınmasını istedi. Evet, bir başlık daha var Hürriyet gazetesinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD Senatosu'nun bazı gruplar tarafından basılmasıyla ilgili konuştu ve bununla ilgili de yorumlarını, değerlendirmelerini yaptı. Lafa gelince demokrasinin beşiği dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Baskınla ilişkinde değerlendirmelerde bulundu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Yaşanan kongre baskını için demokrasi için yüz karası dedi. Lafa geldiğinde demokrasinin beşiği diye ifade edilen Amerika'daki bu süreç gerçekten tüm insanlığı şok etmiştir vurgusu yaptı. Cumhurbaşkanı Amerika Birleşik Devletleri'nin 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili tavrını da hatırlattı, tepki gösterdi.
TürkSat 5A uydusunun uzay yolculuğu başladı. Uydu Türkiye saatiyle sabah 5.15'te uzaya fırlatıldı. Uydudan ilk sinyal de alındı. TürkSat 5A kaliteli haberleşme sağlayacak. Avrupa'dan Afrika'ya, Akdeniz'den Karadeniz'e Türkiye'nin sesini duyuracak. Çalışmalarının hızlanmasını bekliyoruz. Koronavirüs aşıları tüm hastanelerde oluşturulacak. Aşı uygulama odalarında yapılacak. Haberin içerisinde de söylediğimiz gibi kişi sayısına göre belirlenecek odalara aşılama sırasında sadece bir kişi alınacak sayın seyirciler. Kalabalıkların oluşmaması için de randevu sistemi kullanılacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İzmir'de uzman erbaşların mezuniyet törenine katıldı sayın seyirciler. Gündeminde onun da Boğaziçi Üniversitesi önündeki yasa dışı eylem vardı. Soylu bir siyasi parti il başkanının terör iltisaklı militanların içinde ne işi var diye sordu. Evet, terör mağdurları bu kez Hakkari'den sesini yükseltti. HDP İl Başkanlığı önünde toplanan aileler terör örgütünü ve destekçilerini protesto etti. Eylemlerini sürdüren Diyarbakır annelerine ise yine destek ziyareti vardı. Geçelim Sabah gazetesine de bakalım hangi haberler ilk sayfada bugün 9 Ocak Cumartesi gününde Sabah gazetesinde manşet Amerika Birleşik Boyut çevre felaketlerine sebep oluyor. Yağış azlığı nedeniyle barajlar alarm veriyor. Adıyaman Çamgazi Barajı'nda da 2 yıl arayla çekilen görüntüler kuraklığın boyutunu gösterdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan TürkSat 5A uydusunun fırlatılmasıyla birlikte Türkiye'nin uzaydaki aktif haberleşme uydularının sayısının 4'e yükseldiğini söyledi. Cumhurbaşkanı 2021-2030 yıllarını kapsayacak Milli Uzay Programı'nın kısa süre içinde açıklanacağını belirtti. Devam edelim. Sabah gazetesinde bir başka başlık daha var. Tartışma konusu olmuştu sosyal medyada, özellikle Sağlık Bakanı da bununla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. SMA hastaları da hangi haberler var ona da bakalım. 36 yaşındaki doktor da yenildi. Manşetteki haber çok üzücü maalesef. Seyirciler, Anadolu Ajansı foto muhabiri Raşit Aydoğan da 17 günü yoğun bakımda geçen 26 günlük koronavirüs tedavi sürecini gün gün fotoğrafladı. Gerçekten önemli bir çalışmaydı. O fotoğraflar koronavirüs tedavisinin nasıl zorlu bir süreç olduğunu bir habercinin gözünden anlatıyor. Devam edelim. Akşam gazetesinde hem ziyaret hem ittifak başlığı var. Buna bakacağız. Cumhurbaşkanı Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'e yaptığı ziyareti bu şekilde değerlendirdi. İttifak meselesinde ve terörle mücadelede desteğin olması lazım dedi. Evet, devam edelim. Akşam gazetesinde önemli bir başlık var. Nurettin'i de PKK'dan iste. Alacağız şimdi bu haberi. WhatsApp'taki bu sözleşme nedir? Yenilenen gizlilik sözleşmesi tartışmaları da beraberinde getirdi tabii. Kullanıcı bilgilerinin aynı şirkete ait Facebook'la paylaşılması kararlaştırıldı. Yeni sözleşmeyi kabul etmeyenler 8 Şubat'tan sonra WhatsApp'ı kullanamayacak. Evet, devam edelim. Akşam gazetesinde bir başka sütun var. Türk lirasına uzun vadeli yatırım yapın.
Devam ediyoruz. Yine gelişmeleri paylaşmayı sürdürüyoruz programda. Cep telefonuna veya mail adreslerine gelen istenmeyen mesajları artık engellemek mümkün. E-Devlet kapısında uygulamaya alınan ileti yönetim sistemiyle tüketiciler onaysız ticari elektronik iletileri kaldırabiliyor sayın seyirciler. Uygulamayla istenmeyen mesaj trafiğinin azaltılması amaçlanıyor. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi yılın her ayında çocuklar için ayrı bir konu belirliyor. Aralık 2020'yi siber güvenlik ayı seçen ofis Ocak ayını uzay ayı olarak belirledi. Bu amaçla TürkSat 5A'nın serüvenini anlatan resim sergisi etkinliği yapıldı. Yoğun ilgi gören sergiye yurt içi ve yurt dışından binlerce başvuru oldu. Bu haberi izleyelim sayın seyirciler. Çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Evet, günaydın. Hafta sonunda ikinci bölüme başlıyoruz. Saatler 8 oldu ve konu başlığımız bu bölümde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki olaylar ve gelişmeler. ABD tarihinde az görülen bir olay yaşandı bildiğiniz gibi. Biden'ın başkanlığının onaylanacağı saatlerde Trump yanlıları kongre binasını bastı ve çıkan olaylarda da bir polis ve 4 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı. Biz de son durumu detaylarıyla takip ediyoruz. Bakacağız şimdi yine ne gelişmeler yaşanıyor, Washington'da neler oluyor? Ali Artmaz bizi bekliyor. Washington'da son notlarıyla karşımızda. Evet Ali Artmaz, neler aktaracaksın? Artık Amerika Birleşik Devletleri'nde Washington'dan gelecek her türlü gelişmeyi biz de takip ediyoruz sizler aracılığıyla. Bir de Trump'ın çark etmesi olayı var tabii. Hepsini senden dinleyelim lütfen.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz Ali Artmaz'a. Washington'dan son notlarıyla karşımızdaydı. Devam edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan kongre baskınıyla ilgili konuştu. Lafa geldiğinde demokrasinin beşiği diye ifade edilen Amerika'daki bu süreç gerçekten tüm insanlığı şoke etmiştir dedi. Cumhurbaşkanı 15 Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrını da hatırlattı. CHP sözcüsü Faik Öztürk'ün gündeminde Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan kongre baskını vardı. Dünyanın neresinde olursa olsun seçmen iradesine yapılan saldırıya karşı çıkarız dedi. Bu sivil darbe girişimini şiddetle kınıyoruz ifadelerini kullandı. Evet, şimdi koronavirüs başlığına da bakalım ve dünya geneline göz atalım. Dünya genelinde koronavirüs vakalarının sayısı 89 milyonu, can kaybı 1 milyon 920 bini geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nde mutasyona uğramış virüsün yayılmaya devam ettiğine dikkat çekiliyor. Son 24 saatte 4000'den fazla kişi hayatını kaybetti.
Peki Avrupa'da neler oluyor? Avrupa'da koronavirüs vaka sayısı 25 milyon 524 bini geçti. İngiltere'de Noel tatilinden sonra hızla artan vaka sayıları can kaybı verilerine de yansıdı. Son 9 ayın en yüksek günlük can kaybı rapor edildi. Almanya'da da yüksek ölüm oranlarına rağmen okulların yeniden açılması kararı tepki çekti. Koronavirüse karşı geliştirilen aşıların uygulama çalışmaları sürüyor. Avrupa İlaç Ajansı aşıların kullanım ve doz ayarlarına ilişkin açıklama yaptı. Bağışıklık sistemi zayıf kişilerde ekstra risk beklenmediği belirtildi. Avrupa Birliği üye ülkelerin aşı sipariş kapasitelerini artırmalarına onay verdi. Fransa ve İngiltere'de ise Moderna aşısına kullanım izni çıktı. Devam ediyor Günaydın Hafta Sonu gazeteler köşesinin ikinci kısmına geçiyoruz artık. Türkiye Gazetesi bu kısmın ilk gazetesi 9 Ocak Cumartesi. Türkiye'nin ilk sayfası bu şekilde farklı başlıklar var. Manşetle başlayalım hemen logonun altında. O kişi DHK açıklamalarının Cumhurbaşkanı Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektör protestosunu değerlendirdi. Öğrencilikle alakası olmayan CHP'nin İstanbul İl Başkanı orada tepkisi gösterdi. Yasalara uygun atanan bir rektör olduğunu vurguladı. Erdoğan, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'e yaptığı ziyaretin nedenini de anlattı. İttifak meselesinde ve terörle mücadelede desteğin olması lazım dedi. Evet, devam ediyoruz Posta Gazetesi'nde. Yine gazetenin alt kısmında bir fotoğraf eşliğinde yine bir başlık var. Çayda. Bakalım hemen. Soğuk havaya aldırış etmediler. Buz tutan Kars çayında temizlik fırçalarıyla curling oynadılar. İşte renkli anlara sahne olan o curling karşılaşması geliyor ekrana. Devam ediyor Günaydın Hafta Sonu, yine farklı gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. Bitkisel üretimde Cumhuriyet tarihi rekoru kırıldı sayın seyirciler. İzmir'de Tarım Bayramı etkinliğine katılan Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli salgın ve kuraklığa rağmen bitkisel üretimin 2020 yılında %8 arttığını söyledi. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, iklim kanununu yılın ilk yarısına çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Millet bahçelerinin iklim değişikliğiyle mücadelede büyük önem taşıdığını belirtti Bakan Kurum. Tekirdağ'daki kentsel dönüşüm çalışmalarıyla ilgili de bilgi verdi. Altın fiyatlarındaki dalgalanma alış ve satışta artışa neden oldu. Bu durumu fırsata çevirmek isteyenler de sahte altınları satmaya çalışabiliyor. Peki sahte altını gerçeğinden ayırmak mümkün mü? Detaylar haberimizde. Terörle mücadele kararlılıkla sürüyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yurt içindeki terörist sayısının 320'nin altına indiğini duyurdu. Soylu, örgüte katılanın 5 katını da ikna edip dağdan indiriyoruz dedi. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde yapılan harekatlarda ise 12 terörist etkisiz hale getirildi.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 2017 yılında PKK'lı teröristlerce şehit edilen müzik öğretmeni Şenay Aybüke Yalçın'ın ailesiyle telefonda görüştü. Bakan Soylu, şehit annesi Zehra Yalçın'a millet olarak minnettarız. Ne emriniz varsa başımız üzerine dedi. Şehit annesinin metanetli duruşu dikkat çekti. Sayın seyirciler, 20 Ocak 2017'de başladığı görevini 20 Ocak'ta demokrat rakibi Joe Biden'a bırakacak. Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. Başkanı Donald Trump 4 yıllık görev süresi boyunca yaptıkları ve yapamadıklarıyla çok tartışıldı. Peki fırtınalı geçen başkanlık süresi boyunca neler yaşandı? Sıradaki dosyamızda Beyaz Saray'ın Trump'lı yıllarını özetledik. Bunu izleyelim. Çok kısa bir aramız var. Saat başında buradayız. Evet, hayat eve sığar sloganıyla Günaydın Hafta Sonu'nun 3. bölümüne başlıyoruz sayın seyirciler. Evet, hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması dün akşam saat 21'de başladı. Pazartesi saat 5'te sona erecek. Kameralarımızı şimdi İstanbul'a çevireceğiz. Cem Şükrü Yıldız karşımızda. Yine görev başında denetimlerin de yapıldığı o noktada. Cem, evet, öncelikle kolaylıklar, neler aktaracaksın, notların ne, izlenimlerin neler?
Evet Oya Eren.
Evet, Cem'e de teşekkür edelim. Devam edelim. Günaydın hafta sonuna ve Isparta'ya gideceğiz. Isparta'da Vefa Sosyal Destek Grupları kısıtlaması bulunan vatandaşlara hizmet vermeye devam ediyor. Ekipler bugüne kadar 185 bin çağrıda bulunan vatandaşın talebini karşıladı. Kameralarımızı Isparta'ya çevirelim. Fatih Kaplan karşımızda, konuğu da olacak. Evet Fatih, Isparta'dan bize bu konuyla ilgili bilgi vereceksin konuğunla birlikte. Gerçekten Vefa Destek ekipleri sessiz kahramanlar. Onlar bu süreçte, koronavirüs sürecinde, pandemi sürecinde büyük işler başardı. Sözü hemen size bırakıyorum.
Oya Eren.
Evet, devam ediyoruz Isparta'dan. Teşekkür ediyoruz Fatih Kaplan'a. Şimdi koronavirüs başlığına geçelim yeniden. Koronavirüsle mücadele kapsamında son 2 haftada İstanbul ve İzmir'de vaka sayısı %40, Ankara ve Bursa'da ise %60 azaldı sayın seyirciler. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bundan sonra en önemli gündemimiz aşı. Birlik olup kazanacağız dedi. Son 24 saatte 184.193 test yapıldı. 1291 yeni hasta, 11.479 yeni vaka tespit edildi. Evet, devam edelim. Türkiye'deki duruma baktık. Dünya geneline de bakacağız. Dünya genelinde koronavirüs vakalarının sayısı 89 milyonu, can kaybı 1 milyon 920 bini geçti. Evet, dünya genelindeki virüs tablosuna muhabir arkadaşlarımız aracılığıyla bakacağız. TRT Haber muhabirleri yine bizi bekliyor. Tuna Şanlı Washington'da döndü, sarı ışıkta Brüksel'de. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde mutasyona uğramış virüsün yayılmaya devam ettiğine dikkat çekiliyor. Son 24 saatte de 4000'den fazla kişi hayatını kaybetti. Evet, hemen gidelim Amerika'ya. Tuna Şanlı o noktada. Washington'da Tuna, neler aktaracaksın bize?
Amerika
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki durumu özetledi Tuna Şanlı. Şimdi kıta değiştirelim, Avrupa'ya gidelim. Avrupa'da koronavirüs vaka sayısı 25 milyon 524 bini geçti. Avrupa'daki koronavirüs tablosunu bize Döndü Sarı Işık özetleyecek. Karşımızda Döndü Sarı Işık Brüksel'de. Evet Döndü, notların neler Avrupa geneliyle ilgili olarak?
Oya, senin de söylediğin
Evet, ülkemize dönelim şimdi. Günaydın hafta sonunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 1. İnönü Zaferi'nin 100. yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan her zaman ve her koşulda mukaddes vatanımıza ve bayrağımıza aynı şuur ve sadakatle sahip çıkmayı sürdüreceğiz dedi. Çanakkale'nin düşmandan kurtuluşunun üzerinden 105 yıl geçti. Son İtilaf Devletleri askerlerinin Gelibolu'dan ayrılışının yıl dönümünde şehit ve gaziler törenle anıldı. Evet, şimdi çok önemli bir bağlantı noktasına gideceğiz. 106 yıldır yürekleri yakan acıdan bahsedeceğiz. Bu acının adı Sarıkamış. Binlerce şehit için her yıl geniş katılımla yapılan anma etkinliklerine bu yıl salgın nedeniyle sınırlı sayıda katılımcı davet edildi sayın seyirciler. Kameralarımızı şimdi Kars'a çevireceğiz. Muhabirimiz Mikail Kurban o noktada bizi bekliyor. Sözü hemen kendisine bırakacağız. Mikail.
Evet.
Eskişehirliler keyifli vakit geçirebilecekleri Millet Bahçesi'ne kavuştu. Yapımı 2 yıl süren Millet Bahçesi yeşil alanlarıyla göz dolduruyor. Şimdiden yoğun ilgi gören projenin resmi açılışı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla yapılacak. Ordulu kadınlar dalında bırakılan meyveleri yöresel lezzetlere dönüştürüyor. Çürümesinin önüne geçilen meyveler ekonomiye de kazandırılmış oluyor. Evet, Ordu'da meyveler ziyan edilmiyor ve tabii ekonomiye kazandırılıyor. Şimdi meyvelerin kullanıldığı bir başka alan daha var. Ondan bahsedeceğiz. Edirne'ye gideceğiz. Edirne'de Osmanlı'dan günümüze ulaşan kokulu meyve sabunu imalatı yüzlerce ailenin geçim kaynağı olmaya devam ediyor. Kameralarımızı şimdi Edirne'ye çevirelim. Yavuz Demir karşımızda, muhabir arkadaşımız. Yine gerçekten keyifli bir konuyu ele alacak. Evet Yavuz, bu sabunlar gerçekten meşhur. Kokuları da mis gibi. Ben de kullanmışlığım da var benim de şahsen. Neler söylersin bu sabunlarla ilgili?
Oya Eren.
Devam edelim. Yozgat'ta yaban hayatı için 13 yıldır keklik üretiliyor. Bu yılda zararlı böcek ve kenelerle mücadele için binlerce kınalı kekliğin üretilip doğaya salınması hedefleniyor.
Şanlıurfa'nın türkülere konu olmuş ceylanları koruma altında. Kızılkuyu yaban hayatı geliştirme sahasında dağ ceylanları büyük bir özenle bakılıp yetiştiriliyor. Nesli tükenme tehlikesi altındaki ceylanlar Doğa Koruma ve Milli Parklar 3. Bölge Müdürlüğü'nce kaçak avcılardan da 7 gün 24 saat korunuyor. Sahadaki çalışmaları muhabirimiz Merve Şahin konuğuyla konuşacak. 100 yıl boyunca eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden Kayseri Lisesi 2016 yılında müzeye dönüştürüldü. Ziyaretçi akınına uğrayan müzeyi 2020 yılında 100 bin kişi ziyaret etti. Ordu'da yaşayan el sanatları ustası Talip ve Ahmet Aydın kardeşler evlerinin bodrum katını müzeye çevirdi. İkiz kardeşler kendi yaptıkları süs eşyaları ve eski tarım aletlerini sergiledikleri evlerini ziyarete açtı. Sıradaki haberimiz de Erzincan'dan. Erzincan'da yaşayan Birkan Söyleyici atık malzemelerden bu maket evleri yapıyor sayın seyirciler. Söyleyici ahşap ve kağıt kullanarak yaptığı maket evlerle sergi açmayı planlıyor. Sivas'ta yaşayan bağlama ustası Şentürk İyidoğan, Aşık Veysel'in 107 yıllık bağlamasını ilk günkü gibi koruyor. El yapımı saz ürettiği atölyesinin en kıymetlisi olan bağlamayı onun ezgileriyle yaşatıyor. Devam edelim ve Artvin'e gidelim. Artvin'in Yanıklı köyü sakinleri tahta kızaklarla kayak keyfi yaşadı. 7'den 70'e herkes kızağıyla birlikte eğlenceye ortak oldu. Rize Ardeşen Belediyesi sokak hayvanları için bakım evi ve rehabilitasyon merkezi kurdu. Tesiste 50 sokak hayvanına bakım ve tedavi hizmeti verilecek. Bu muhteşem manzaranın olduğu yere götüreceğiz sizi şimdi sıradaki haberimizde. Burdur'daki Yarışlı Gölü flamingoların uğrak yerlerinden biri. Göl ve flamingoların gökyüzünde süzülüşü havadan görüntülendi. İşte renk cümbüşüne dönen o eşsiz anlar geliyor. Ve bu muhteşem görüntülerle birlikte Günaydın Hafta Sonu'nu bugünlük noktalıyoruz saat başında. Nihan Koyuncu Yontar yine gelişmeler aktarmak üzere bu stüdyoda olacak. Biz de yarın sabah saatler 7'yi gösterdiğinde yine karşınızda olacağız. Bugün yönetmenimiz Canan Baysal'dı. Sevgili editörüm Çiğdem Parlak Cengiz ve tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.